Pınarla Gelen Güzellik kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaşlanmayı durduran harika bir krem tarifi vermek istiyorum. Biz gece yatarken kolajen üreten bir krem bu. Hemen cildimde de sizlere bu kremi göstermek istiyorum ve daha sonra tarifine geçeceğim. Ben geceleri yatmadan önce bu kremi cildime uyguluyorum. Bu şekilde göz altlarım dahil sürüyorum. Göz altlarım dahil. Cildinize, tüm yüzünüze uygulayabileceğiniz muhteşem bir krem. otuz beş yaşın üzerinde iseniz bu kremi mutlaka denemelisiniz. Yaşlanma etkilerini durdurur, kırışıklıkları yok eder bu krem. Göz altlarına, ince göz çizgilerine çok iyi geliyor. Belli bir süre sonra cildimiz nemini kaybediyor ve o yüzden cildimizi nemlendirmek gerekiyor. Doğru ölçüde tabii ki. Lütfen geceleri bu kremi uygulayın. Kolajen üretimini destekleyin. Ben çok memnun kaldım. Umarım sizler de tarifimden memnun kalırsınız. Hemen tarifime geçmek istiyorum. Evet, yaşlanmayı durduran, bizi on yaş gençleştiren gece kremimizi yapmaya başlayalım. Bunun için Hindistan cevizi yağı gerekiyor bana. Bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağımı kasemin içerisinde sıvılaştırıyorum. Ve bunun içerisine de bir çay kaşığı bal mumu ekliyorum. Bunlar cildimi nemlendirecek. Biliyorsunuz yaşlanma biraz da yaş ilerledikçe cildimizin kuruluğuna bağlı olarak oluşur. Bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ve bir çay kaşığı bal mumunu benmari usulü erittik arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine buğday nişastası eklemek istiyorum. Bir çay kaşığı buğday nişastası ekleyeceğim ve iki çay kaşığı kadar da muz ekleyeceğim. Muz püresi. Muz ekleyeceğim ve bunu iyice karıştıracağım. Hızlı bir şekilde iyice kıvam alacak karıştıracağım.
Evet, gördüğünüz gibi kremimi iyice karıştırdım. Siz de bunu güzelce karıştırın. Karıştırmak çok önemli bu aşamada. Dikkatlice güzel bir kıvam alıncaya kadar karıştırıyoruz. Soğudukça zaten kıvamı daha da güzelleşecek. Ama bütün malzemeler birbirine geçmeli. Muz, nişasta, Hindistan cevizi yağı, bal mumu hepsi birbirine geçmeli. Göz altlarımız dahil kullanabileceğimiz kırışıklıklarımızı yok edecek, yaşlanmayı durduracak süper bir tarif verdim sizlere şu anda. Ben kullanıyorum. Çok memnunum. Eğer siz de otuz beş yaşın üzerindeyseniz bu kremi uygulayabilirsiniz. otuz beş kırk yaşın üzerinde geldiğimizde ister istemez cildimizde yaşlanma belirtileri oluyor. Ben çok memnun kalıyorum. Geceleri yatmadan önce bu kremi yüzüme sürüyorum. Uzun sürede saklanabiliyor buzdolabında. Bu kremi şu an az yaptım ben. Ben az ölçülerde yapıyorum. Ama bu ölçüleri bir miktar daha fazlalaştırabilirsiniz siz. İsterseniz önce benim ölçülerimde deneyin. Memnun kalırsanız tekrar tekrar yaparsınız kremi. Buzdolabında saklıyoruz kremimizi. dört beş ay kremimiz buzdolabında hiçbir şey olmaz. Gördüğünüz gibi oldukça güzel. Siz de lütfen deneyin bu kremi. Özellikle otuz beş yaşın üzerindeyseniz bu kremimi denemenizi tavsiye ediyorum. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, düşüncelerinizi yorumlarınızla yazmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.